Var. Anadolu bacıları dediğimiz bacı yani ruh. Ahi Evran'ın eşinin öncülüğünde onlara da bu güzellikler aktarıldığını tarihi kaynaklarımız bize ifade ediyor. Ya ilahi, esnafımızı alırken satanı gözeten, satarken alanı gözeten, eksik ölçüp yanlış tartmayan, doğru ve güvenilir kimselerden eyle ya Rabbi.
Hakikaten özellikle günümüzde ahiliğin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha anlamış olduk.
Gayemiz 12. yüzyılda 32 meslek dalını teşkilatlandırıp Profesör Ahmet Kalan'ın ifadesiyle Anadolu'da sanayi devrimini başlatan Yiğitbaşı, Pirimiz, Şeyhimiz Ahi Evran'ı ve Ahi Ocakları'nın öğretilerini, öğretim modellerini, üretim modellerini bizlere kadar taşıyan ahileri anmaktır.
Esnaf zanaatını yapacak ama manevi eğitimini de yapacak. Haram yemeyecek, yanlış tartmayacak, fazla kar etmeyecek. Eğer esnafla beraberse, bir olacaksa, beraber olacaksa zarar gören esnafına, sıkıntı yaşayan esnafına destek verecek. Bizim hem inancımızın gereği hem de Ahi Evran geleneğinin bir düsturu olarak bunları mutlaka sağlamamız lazım.
Toplumda hiçbir mesleğin bir başka meslekten üstünlüğü yoktur. Asıl olan yapılan mesleği ahlaklı yapmak, edepli yapmak, çalışkanca bir anlayış içerisinde o mesleğin gereğini yapmak ve topluma ve müşterilerine memnuniyeti en üst düzeyde gerçekleştirecek bir şekilde mesleğini icra etmek.
Evlat, sen de kendi dükkanını açacaksın. Yamaklarını, çıraklarını ve kalfalarını çalıştıracaksın. Kar, kazanca kapılıp geleneklerimizden şaşmayasın.
Yılın Ahisi ödülünü, beratını kendilerine takdim ettiler. Çok teşekkür ediyoruz.
Bu geleneğimizi, örfümüzü yaşatmak için burada bir aradayız ya Rabbi.
Özellikle bir gün bir hafta değil, 365 gün bu prensipleri yaşamak üzere buna niyetlendik. Bu niyetimizi kabul eyle ya Rabbi.
Hanımefendiler, beyefendiler, pazartesi yok, yarın yok. Dünya bir gün, o da bugün. Hatta dünya bir an, o da şu an. Onun için dördüncü son cümlem, ben yarın değil diyorum, siz bugün diyorsunuz. Yarın değil, yarın değil, yarın değil. Filmin adı Mazeret, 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 çıkış, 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 mazeret.
Bizimkiler gitti. İçeride yemek var, yemek yiyorlar.